Bulking Bad bölüm 17, 4 Kasım 2022. Sabah ilk olarak sirkeli Churchill içtim. Daha sonra kahvaltımı yaptım. Kahvaltıda yumurta, yulaf, muz ve yeşil biber yedim. Yaklaşık 4 saat sonra günün ikinci öğününü hazırladım. Bu öğünde pirinç, tavuk göğsü ve yeşil salata yedim. Yine 4 saat sonra pirinç, tavuk göğsü ve ıspanaktan oluşan günün üçüncü öğününü yaptım. Günün son öğününde ise yine pirinç, tavuk göğsü ve badem vardı. Bugün off gün olduğu için antrenman yapmadım. Gün boyu tertemiz beslenerek bol bol dinlendim ve vücudu bir sonraki antrenmana hazırladım. Bugün toplamda yaklaşık 2800 kalori almış oldum. Makrolar açıklama kısmında, yeni bölümler için takip etmeyi unutma.